Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine Şampiyonlar Ligi'nin maçı sonrası sizlerle birlikteyim. Ee, Galatasaray büyük bir fırsatı tepti. Union Saint Gilloise karşısında evinde bir sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. Ya bütün Galatasaray taraftarı çok üzgün. Ee, ben de çok üzgünüm. Yani çok büyük bir fırsatı tepti Galatasaray. Yani bunu ilerleyen haftalarda bu maçın önemini daha da çok anlayacağız. Ee, yani görece kolay bir fikstürdü. İçeride oynuyorsun. Union Saint Gilloise ile oynuyorsun. Yani bir Real Madrid değil, Arsenal değil, Bayern Münih değil. Yani adamların yetenekli futbolcusu yok. Sadece fizik üzerine kurulu. beş üç iki oynayan ee, çok yeteneksiz bir takım. Yani bu kadar büyütülecek bir takım değildi. Ama Galatasaray o kadar hazır değil ki yani futbolcuları resmen maç on bire dokuz falan oynandı. Yani on bire on oynandı. Şimdi bu seviyelerde siz e, fizikman diğer takıma yaklaşamadığınız zaman e, böyle üretmekte çok zorlanıyorsunuz. Yani şimdi zaten bu sezon Galatasaray'ın bir e, şey anlamında, set hücumu anlamında bir oyun planı yok. Yani kapanan rakiplerin hepsi Galatasaray'a çok büyük sıkıntı yaptı. Yani bunu son Gençler Birliği maçında da gördünüz. Göztepe maçında. Ya ondan önceki kapanan bütün takımlarda kompakt duran takımlara e, Galatasaray çok fazla üretemiyor. Geçen yıllardaki en büyük eksiklik bu bence. Yani geçen yıl üzerine e, geçiş oyunlarını ve presi biraz daha iyileştirdi Okan Buruk. Çünkü daha atletik bir takım olmuştu Galatasaray geçen yıllara göre. Ama Mertens'in yokluğunda e, hücum varyasyonları tabii ki setlerde çok zorlanıyorsun. Çünkü Sara da eski Sara değil. E, Mertens yok geçen senelere göre. Şimdi bu sene zaten takım revire döndü. Yani oynatacak futbolcu yok. Şimdi herkes diyor ki Okan Buruk'a diyecek bir şey yok. Yedekte kimse yoktu falan. Yani şimdi bu senaryoyu biz geçen sene de gördük ya. Yani Avrupa Ligi maçında yedek futbolcusuz çıktın. Ya bu tesadüf olabilir mi yani? Birazcık demek ki kadroyu düz, dengeli kullanacağız ya. Yani sen Avrupa Ligi maçından sonra, Liverpool maçından sonra aynı kadro Beşiktaş'a çıkmasan ne olur? Çıktığında ne oldu? Yine puan kaybettin. Yani birazcık birkaç futbolcuları koruyup rotasyon yapıp da takımı bu kadar e, sakatlamasaydın ne olurdu yani? Takımım çok iyi, geniş kadrom var. Bizim için sezon için yeterli bir kadro dedin. Her maça aynı on birle çıkıyorsun. Yani Pep Guardiola tamam öyle çıkıyor ama e, onların fizikman daha genç futbolcular, daha atletik futbolcular İngiltere Ligi'nde oynuyorlar.
Bir de bir fut-, e, teknik adam böyle yaptı diye sen de öyle yapmak zorunda değilsin yani. Biraz daha rotasyonu geniş tutman gerekiyor. Sen rotasyon yapmadıkça yorgunluktan dolayı, sakatlıktan, ağrıdan dolayı yine ligdeki, cepteki puan farkının hepsini kaybettin. Yani rotasyon yapsan zaten bu kadar kaybedecektin. Yani daha ne kadar kaybedebilirdin ki? Kocaeli'nde yine yenilirdin, yenildin. Yani çift forvetle çıktın anlamsız. Yani Okan Buruk belli bir şeye geldi. Bence artık misyonunu doldurduğunu düşünüyorum ben. Ee, bunun üstü belli ki yok yani. Başarılı buluyorum. Üç kere üst üste şampiyon yaptı. Ee, Avrupa'da başarısı olmasa da ligi domine etti gerçekten. Ee, yüksek puanlar topladı. Ama burada bir de rakiplerin de durumunu bilmek lazım. Şimdi sen çok iyi kadrolarla çalışıyor Okan Buruk. Şimdi herkes işte Fatih Terim'dir, şudur budur falan der ama bu kadroları kimseye vermediler. Yani Okan Buruk'un elinde çok büyük bir kadro var. Yani Osimhen gibi bir adamın var. Geçen sene zaten Osimhen şampiyon. Benim için Okan Buruk için başarılı bulduğum sezon ikinci sezondur. İlk sezon zaten harika bir kadro kuruldu. Oyuncular Icardi'si, Mertens'i falan genç ve etkiliydi. Ee, oyuncu kalitesiyle ligi götürdün. İkinci sene yaptığım bütün transferler tutmadı. Tete'dir, Ziyech'tir, Zaha'dır. Orada da işte Barış Alper'dir, Kerem'dir. Onlardan faydalanarak şampiyonluğu Okan Buruk sayesinde kazandık. Yine Icardi'nin üstün performansıyla. Üçüncü yıla geliyorsun. E, Osimhen gibi bir dünyada bence en iyi üç forvetten birini alıyorsun. O tabii ki ligde fark yaratıyor. Yani Osimhen yüzde yüz olduğunda rakibi de çıkarmıyor. Ağzına kadar basıyor. Yani akrobatik goller atıyor. Pozisyon çıkarıyor. Kaç maç hiçbir şey yokken kendi baskısından penaltı kazanıp öne geçirdi takımı. E şimdi yine Osimhen'in varlığı, Osimhen yok, yine bir yenilgi. Yani bir futbolcu üzerine bu kadar oyunu kurarsan bir de e, ben şunu anlamıyorum. Şimdi bu sene sette zaten Galatasaray hiç yok. Şimdi yedeklerde futbolcun yoksa sen zaten Union Saint-Gilloise e, yetenekli bir takım değil. Sen ilk kırk beş dakika yine baskını yapacaksın abi. bir sıfır, iki sıfır yakalayacaksın. kırk beş dakikalık bir enerji var. kırk beş dakikada skoru alacaksın. Ondan sonra Arda'yı al. Defansa çekil. Bekle. Kapan. Yersen berabere kalırsın. Yemezsen zaten galibiyet alırsın. Yine Barış Alper'le falan kontraya çıkıp zaten Union Saint-Gilloise biraz analiz etseydiniz. Biraz analiz. Bütün golleri Atletico Madrid'den, Inter'den hepsini geçişten yedi. Yani açıldığında aynı Frankfurt gibi. E, topu adamlara, rakibe vereceksin. Sen gol attık ilk yarı skoru bulsan ve kendi sahana çekilsen yine Ajax maçı gibi farka giderdi.
Ya Icardi hiç hazır değil. Şimdi bu artık böyle futbol kalmadı. Yani Icardi'yi severiz, iyidir falan. Şimdi oyun kurulumunda yoksun. Geriye gelmiyorsun. Alanı boşaltmıyorsun. Pas ver, kaç yok. Öyle oraya dikileyim, gel top gelirse vurayım. Bitiriciliğin iyi. E beni de koy, ben de üç gelenin bir tanesini atarım yani. Şimdi iyi topa vuran herkes golü yapar. Ama böyle bir futbol kalmadı. Hele ki Şampiyonlar Ligi'nde fizikman e, bu kadar düşük bir forveti olan takım yok arkadaşlar. Yani hepsi belli bir e, fizik kapasitesinde rakip defansı yıpratıyor. Zaten artık futbol geçiş oyununa, sürate ve dayanıklılığa geçti. Eskisi gibi Ronaldinho'lar, Messi'ler, topu aldın, üç kişiyi geçtin, beş kişiyi geçtin. Öyle bir e, futbol düzeni kalmadı. Yani Sané'den de herkes bunu bekliyor da. Şimdi Sané iki kişi geçse kapatırlar. üç kişiyle kapatırlar. Yani her, bir, bir adam bir maçta kaç kere bunu yapabilir? Demek ki daha çok üçgenler, oyun planları, e, topa hakim olma, bazı hücum setleri olması gerekiyor. Mesela e, Fatih Terim'in veya Riekerink'in, bakın Riekerink beğenmezsiniz. O dönem Galatasaray'ın kadrosu belliydi. Sneijder'ler, Yasinler falan. Ortadan bir delici hücum planı vardı. Ver kaç küçük üçgenler oluşturup araya hızlı adamları kaçırıyordun. Sen bunu Sané'ye yapabilirsin. İlkay'ın Sané'ye araya bıraktığı topla ne kadar etkili olduğunu Başakşehir maçını tek başına maçı aldı gördük. Yani demek ki daha böyle mikro küçük oyun planları, hücum setleri çalışman gerekiyor. Zaten bazı oyuncularda ciddi performans düşüklüğü var. Yani Sara hiç hiç oyunda yok. Yani bir tane şut attı. Direkten döndü. Yani bir sezonda iki tane şutu var. Hiç başarılı değil. Ee, yine sağ bek krizi var. Yine sol bek krizi var. Yani şu Galatasaray beklerden ne çekti? Yani bence hala iddia ediyorum, Galatasaray üçlü defans oynaması gerekiyor. Bir tane daha, yani Singo sakat olmasa Singo, Abdülkerim, Sanchez üçlüsü yapacaksın. Sol kanata Sallai'yi, sağ kanata da bir tane daha Sane'den, Yunus'tan sağ hücum beki, yani beşlinin kenar oyuncusu olmaz. Orta saha Lemina bir maç var, bir maç yok. Zaten onun fizikman üç günde bir maç oynayamayacağını biliyorduk. Yani sen oraya transfer yapmıyorsun. Allah'tan Barış Alper'e, Neymar falan böyle baskılar, Barış Alper'lere tepkiler, gitsin gitsin dediler. Yani Barış Alper gitse dokuz puan da yoktu. Ligde de gerideydik. Yani geçen maç Gençler Birliği maçını da Barış Alper çözdü bence.
Yani en dinamik futbolcun, yerli futbolcun bu kadar vurabalıya olmaz yani. Devre arasında kesinlikle bir orta saha, bir stoper. Yani böyle giderse bek de almak gerekiyor gibi. Ee, bence sağ bek. Çünkü Singo sağ bek değil. Yani adam stoper. Tamam, Sanchez'i kesemiyorsan üçlüye döneceksin. Yani bu çok artık adamlar üç dört bir iki oynadı. Yani orta sahadaki kalabalıklığını gördünüz mü? Yani illa dörtlü defans olunca defansım iyi oldu diye bir şey yok. Benim futbol anlayışıma göre futbol orta saha oyunu. Orta sahada sen kompakt kalırsan e, rakibi kalene yaklaştırmıyorsun. Kaptığın toplarla da önde bir iki pırpır adamın varsa direkt oyununa kaleye iniyorsun. E, ben üçlü oynanması gerektiğinden yanayım. Orta sahaya bir tane dinamik bir futbolcu lazım. Gedson Fernandes tarzı, Lemina'nın genç versiyonu. Yani Hakan Çalhanoğlu da olur ama o da o dinamiklik, delicilik de yok. Yani şu e, Alanyaspor'daki Maestro gibi tarzında, Trabzonspor'daki Olay Bek tarzında. Yani eski Ndiaye tarzı bir futbolcuya çok ihtiyacı var. Adam eksiltebilen, dribling yapabilen atletik bir orta sahaya. Artı Osimhen de çok eforlu oynayan bir futbolcu. Sakatlandığında takım çöküyor. Osimhen ayarında olmasa da onun atletizminde bir tane yıpratıcı forvet şart. Gezen, mobil, pres yapabilen. Onun yokluğunda Icardi hiç o görev yapamıyor. Icardi belli ki sana gol lazım. Rakibi kapatmışsın. İkinci forveti sokarsın. O zaman Icardi'den iyi forvet yok. O zaman Osimhen'den de etkili olur. Topu orada oynuyorsan, yani o yayın yirmi metrede oynuyorsan, rakibi kapatıp gol lazımsa Icardi'yi o zaman oynatacaksın. Onun dışında ne ilk on bir başlayabilir, ne çift forvet Osimhen'le oynayabilir. Yani artık o yedek forvet ve son on on beş dakikanın futbolcusu olduğunu düşünüyorum. İlk on bir çıktı, hiçbir maçta etkili olamadı. Ee, tamam birkaç sene şey yaptın, şampiyon yaptın, büyük futbolcusun kesinlikle. Ama senin yaşın ilerliyor, futbol modernleşiyor, oyun planın sana göre değil Galatasaray'ın. Yani senin arkandaki bir iki futbolcu da gününde olmayıp İlkay, Sara fizikman düştüğünde Galatasaray'ın orta sahası çöküyor. Yani rakipler elini kolunu sallayarak e, üçgenleri kurup pas yapıp senin kalene rahatça gelebiliyorlar. E, yani Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük bir fırsatı tepti. Eğer on iki puan yapsan ondan sonraki üç maçta yenilsen bile ilk yirmi dördün garanti, ilk on altıya da kalabilirdin. Şimdi ilk yirmi dörde kalmak e, bir üst tur için bence ihtimalleri çok düşürüyor. Yani ilk on altıda kalıp e, kurrada ev sahibi avantajını almak gerekiyor. E, umarım bu Monaco Atletico Madrid maçlarında telafi edilebilir.
Ya şimdi Galatasaray'ın da şöyle bir huyu var. Ee, rakibin ismi ne kadar büyükse o kadar fazla motive olup o kadar iyi performans gösteriyorlar. Ee, örnek Liverpool maçı, örnek Ajax deplasmanı. Ee, Monaco deplasmanından pek ümidim yok. Ama içeride Atletico Madrid ve ben niyeyse Manchester City deplasmanından puan alabileceğini düşünüyorum. Eğer ki tabii ki o zaman e, rotasyon durumu nasıl olacak, sakatlıklar falan ne durumda olacak bilmiyorum. Ben yani ideal kadroya yakın bir kadroyla tahminimi yürütüyorum. Yani Manchester City'de evinde Leverkusen'e iki sıfır yenildi. Yani bu Galatasaray için bence çok kötü oldu. Şimdi Leverkusen maçını yense, garantilese belki Leverkusen de yaptığı rotasyonu sana yapacaktı. Bu sefer senin bir fırsatın olacaktı ama e, onlar da şu anda puan olarak çok bir Galatasaray'la arasında fark yok. O yüzden onlar da artık Pep Guardiola'nın da Şampiyonlar Ligi'nde rotasyon yapacağını düşünmüyorum. Ee, o yüzden çok büyük bir fırsatı Galatasaray'ın teptiğini düşünüyorum. Umarım yanılırım ve ilk on altıya kalıp bir üst tura çıkmak için bir şansı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen yorum yazmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür.